İyi akşamlar sevgili balık burçları ve yükseleni balık burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada orta boylu bir erkeğin biraz sıkıntılarının olduğunu görüyorum. Bakın. <clears throat> Yalnız bir haber bekliyor. Sıkıntısı ne ise artık büyük bir ihtimalle bir parayla ya da bir işle alakalı olabilir. Her ne ise beklediği haber biraz böyle uzatmalı. Atıyorum bu hafta bekliyordu. Bu hafta olmamış da önümüzdeki hafta. O yüzden o da tedirgin olmuş. İnşallah önümüzdeki haber, beklediği haber önümüzdeki hafta içerisinde aydınlık bir şekilde geliyor ve gelişiyle ee, sevince boğuluyor. Yani aydınlığa çıkıyor. Sıkıntılarından kurtulacak diyorum arkadaşlar. Hemen buraya bakalım. Şurada bir boğa yatmış. Boğa. Bakın bakın. Boğaya bakın. Kocaman bir boğa. Boğa e, güç. Yani nasıl diyeyim, böyle bir kızgınlık anlamına değil. Hani boğa deyince kızgınlık anlamına geliyor değil. Bir gücü temsil ediyor. Çalışmayı ya da verim. Hani e, uğraşınızın arkasında büyük bir verim alacağınız anlamında. Şurada bir kocaman soru işareti. Birilerinin kafasında bir şeyle alakalı soru işareti olduğunu görüyorum. Lakin yakın zaman içerisinde kafanızdaki soru işaretleri birer birer yerine bulacak. Sanki şurada bir de biri de uçan halı üzerinde gibi çıkmış. Uçan halı yani hayal. Hayalleriniz bir bir gerçekleşecek arkadaşlar. Biraz sıkıntılı günler ve dönemden geçmiş olabilirsiniz. Lakin artık aydınlığa kavuştuğunuzu, birilerinin böyle karşılıklı görüşmeler, anlaşmalar, işsel anlamda yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni iş kapıları açılma. E harfli birinin ee, sanki böyle canını sıkan bir laf, bir söz, bir duyum almış neyse artık ya da dedikodu da olabilir. Ee, ama sanki böyle bir kendini mi aklıyor, kendini aklamaya mı çalışıyor? Bence hiç uğraşma. Ee, bence e, nasıl diyeyim, hiç sessiz kalman sizin için çok daha iyi olacak. Niye iyi olacak? Bence kendini ispatlamaya çalışırsan asıl hani karşı taraf kendini haklı sanacak. Susarsan eğer ki kendini kendini biliyorsan, kendinden eminsen gerisi boş ver dedikodu. Her yerde var o. Neyse şurada iki tane e, Birbirine yaklaşan balık, iki kısmetiniz birden geliyor olabilir. Maddi anlamda güzel bir açılışınız olacak. Şurada bir karınca, karınca bereket demektir. Lakin karıncanın üstünde de kuş. Yani haberle gelen paralar ya da pa- para haberi mi bekliyorsunuz? Bir şeyin açıklanması, açığa kavuşup da öyle mi para gelecek? Bir şeyler var. İnşallah önce haber, sonra da paralar geliyor. Şurada da bir çift göz çıkmış. Yani bu demek oluyor ki sizleri izleyen birileri var. Ama bunlar ben gördüğüm kadarıyla kötü gözler değil de eğer ki aşk anlamında birileriyle kırgınlık yaşadıysanız karşı taraf sizleri böyle hani sosyal medyadan, WhatsApp'tan bir yerlerden böyle takip ediyordur da o gözler olabilir arkadaşlar. Bir karanlığın sanki artık aydınlığa kavuştuğunu, basamak basamak yükselişe çıkmış olduğunuzu, hatta birilerinin böyle bir anda bulunduğu yerde demek ki yükselmeyi mi bekliyor artık neyin nesiyse her an yükselebilir. onuncu ay sizlere gerçekten şans getirecek, bereket getirecek, rızk getirecek inşallah diyorum. Bazıları da böyle bir e, nasıl diyeyim mücadele vere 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 yorulmuş gibi görünüyor. Artık böyle sanki hali kalmamış gibi görünüyor. Ama hani artık siz o kadar çok mücadele vermişsiniz ki hani elinizi uzatmanızla o mücadele verdiğiniz şeyi elde etmenize an kalmış. Hani belki son saniyelerde siz yorulmuş olabilirsiniz ama her neyse o sizi yoran şeyler, çok yorulmuşsunuz belki ama her neyse son saniyeler kalmış. Az biraz daha mücadeleyle o beklentileriniz bir anda gerçekleşebilir. onuncu ayın işte ikinci haftalarında özellikle, hatta onundan on beşinden sonraki dönemde her neyse sizi yoran şeyler ya da e, bütün engeller kalkıyor. Sizi yoran o şeylerin böyle artık hani zaten de takatiniz kalmamış. İnşallah kendiliğinden geldiğini görüyorum. Para, bir para, bir yerlerden para beklentisi olanlar var ya da hani gecikmiş paralar. Belki ondan da kaygılanmış olabilirsiniz. Hani gelmeyecek mi diye ama hani beş beklentileriniz biraz şöyle diyeyim, para da olsa ya da işsel anlamda da olsa biraz gecikmiş olabilir. Lakin hani Yine de zamanında gelecek. Daha fazla gecikmeyecek. Geçen hafta olmadıysa önümüzdeki hafta olacak gibi. Gecikmeli bir şekilde inşallah beklentileriniz ve bu parasal olaylarınız artık çözülüyor. Her neyse o e, bir düğüm varmış sanki, o düğüm çözülüyor, öyle söyleyeyim. İmparatorluk kuracak. Birilerinin böyle beklediği bir para var. O parayla birlikte ya bulunduğu imparatorluğu yükseltecek ya da yeni bir imparatorluk. Bazıları ise bazıları ise sanki çok büyük kargaşalar yaşamış, büyük yıkımlar yaşamış, büyük bir ihtimalle işiyle falan alakalı belki hani batmış gibi falan ama e, bir anda hani kurban olduğum Allah yürü ya kulum der ya. Artık sanki küllerinizden doğacaksınız. Yeniden başaracaksınız. Yeniden yükseleceksiniz. İnşallah, inşallah verdiğiniz emeğin mükafatını fazlasıyla bu sefer fazlasıyla alacaksınız diyorum. Parasal anlamda gerçekten böyle ee, bir açılış oluyor. Her yerden böyle para akışı görüyorum. İnşallah, hatta bazıları var ya, bazıları böyle parayla oyun oynayacak. Resmen parayla oyun oynayacak. Birilerinin de böyle uzaklarda işleri var. Gerek eğitim, gerek böyle hmm, kariyeriyle de alakalı olabilir. Yollar açılıyor. onuncu ayın içerisinde yollar açılıyor diyorum. Gittiğiniz yerde sanki sizi büyük bir zafer, büyük bir mutluluk, büyük bir güç bekliyor diyorum. İnşallah artık yine diyorum rahat bir nefes alabilirsiniz. Muradınıza önümüzdeki haftaların içerisinde erebilirsiniz. Çok mücadele vermiş olabilirsiniz. Artık hani yorulmuş da olabilirsiniz. Ama artık bu sefer mükafatını fazlasıyla alacaksınız. Yeni çıkan, karşınıza yeni çıkan insanlardan da sanki birilerinin desteğini, ama yeni tanıştığınız insanlar büyük bir ihtimalle. Bazılarının bazı da planları yurt dışı, eğitim, böyle her neyse artık e, bazı planları var kafalarında. Onları yerine getiriyorsunuz ya da adım atıyorsunuz. Attığım, attığınız adımların arası arkasında diyemedim. Arkasında büyük bir zafer ve mutluluk sizleri bekliyor. Bu ele kolu bağlı kalanlar, sıkıntı üstüne sıkıntı yaşayanlar, artık kısmetiniz açılıyor diyorum. Sanki bir yerlerden kısmetiniz sanki böyle hmm, balık suyun altında gidiyor. Ama böyle bir anda hamle yapıp suyun yüzüne çıkacak. Artık yine söylüyorum. Bilinmeyen yerlerden e, balık zaten balık burcunuz da balık. Balık zaten başlı başına rızk demektir. Allah'ın izniyle rızkınızın açıldığını görüyorum. Bu onuncu ay inşallah size gerçekten çok çok ama çok iyi gelecek. Zaten yaşayıp göreceksiniz. Hatta böyle Artık nasıl yükseliyorsanız ya da parasal anlamda nasıl açılıyorsanız bazılarının sizlere böyle ağzı açık baktığını görüyorum. Hayret ettiğini görüyorum. Hatta kendiniz bile hayret edebilirsiniz. Ne oldu, nasıl oldu diye. Ne olacak? Artık vakti geldi. İnşallah. Yani sizin de yüzünüz gülecek diyorum inşallah. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Kurban olduğum Allah bütün yollarınızı açık etsin. Her ne ise muradınız tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.